Severiz değil mi kargo açılışını? Bak. Dayı hiç açmıyorum değil mi paketlediniz? Sizce ne gelmiş olabilir? Bitti mi? Bitmedi. <laughs> Bakar mısın adam nasıl özenle göz bak. Bir ben mi seviyorum bunları patlatmayı? Dayı bunu da streçlemezsin be. Vallahi bak. Bir kutu değil. İki kutu değil diyecektim, iki kutu. Soruyordunuz ya olmazsa olmaz minik kovamız. İçinde ne var diye. Bakar mısın? Ne güzel değil mi? 50 TL. Bitti mi? Bitmedi. Şaka şaka. Hepsini aldım da fiyatını hatırlamıyorum. Tanesi 1,5-2 TL falan denk geliyordu. Diyetteyim ama bu sefer deneyeceğim. Çok merak ederek aldım. Hindistan cevizi kokusu var içerisinde. Çok güzelmiş. Diyetin içine ettik yine. Çok güzel. Süper. Bu da büyük ihtimal olmazsa olmaz içi dolu minik kovamızın içindeki karamelli bisküvi. Evet. Karamelli bisküvi. Bitti mi? Bitmedi. Afiyet olsun.